Görkem nereye geldik? Parka geldik bak. Hadi gel otur buraya. Gel. Hadi gel böyle oturalım. Oturabilir misin sen? Heh, yiyeceklerini bırak biraz oyna istersen. İlk önce yiyeceklerini mi yiyeceksin? Heh, otur. Otur bakalım. Heh, gel bakalım. Hoppala. Heh. Açayım ver. Ne bu? Aa, ne var bu? Ozmo. Açalım mı oğlum? Ozmo'yu açalım ilk önce. Dur. Oo, ayıcıklı hem de Görkem. Al bakalım, ısır ısır ye bakalım. Dur öyle değil. Öyle değil. Bunu tut bakalım. Al. Al bakalım. Al. Al bakalım. Hadi ye bakalım. Sen parkta salıncakta sallanacak mısın oğlum? He? Hadi onu ye sonra parkta sallanalım seninle. Salıncakta bak o salıncağa bineceksin, kaydırağa mı bineceksin Görkem? He? Bak orada abiler spor yapıyorlar gördün mü bak. Sen de spor yapabilir misin? Görkem? Sen de spor yapabilir misin Görkem? He? Hadi ye bakalım kekini. Az kalmış keki de ya. Hadi bitir bakalım kekini. Aa, ne varmış onun içinde? Güzel mi? Güzel mi? Hadi bakalım bitir. Ondan sonra oyun oynayalım Görkem'le. Parkta sallanalım, salıncakta sallanalım, kaydırağa binelim. Binecek misin salıncağa? Hadi bakalım. Aa, bak çocuklar da geldiler. Senin salıncağını aldılar Görkem ya. Mekanın sahipleri geldi oğlum. Bak gördün mü? Ay aldılar salıncağını Görkem. Gördün mü oğlum? Bak nasıl bakıyor bize bak. Hadi bakalım. Bitir ondan sonra kaydırakta kayalım. Bitti mi? Bitti. Hadi inelim. Hadi kaydıraktan kayalım. İn bakalım. Hadi bakalım gel gel gel. Dikkat et düşme Görkem. Gel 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 gel. Zıpla. Hop. Hadi kaydırağa koş. Hadi kaydırağa koşalım. Hadi. Ay yüzüne çarpar yok. Gel buradan kaydıraktan merdiven burada. Koş koş koş. Bak orada merdiven. Görkem gel. Buradan gel böyle koş. Bak orada orada. Bak bin çık oraya bak orada gördün mü oraya gideceksin. Hadi çık bakalım oradan. Heh. Çık bakalım. Aferin sana. Hadi gel kay bakalım. Hadi kay bakalım gel. Görkem buradan buradan Görkem buradayım bak. Görkem. Hadi gel. Gel kay bakalım bekliyorum seni. Otur otur ama. Otur. Aferin sana otur. Otur bakalım. Neredesin? <laughs> Beni mi kandırıyorsun? Hadi kay oradan bekliyorum seni. Hadi kay bakalım otur ama. Oturmazsan düşersin değil mi? Yakalandın. Hop yakalandın. Hadi gel diğerinden de kay. Hadi bundan da buradan oradan da kayalım. Hadi bakalım. Hangisine gideceğim?
Ondan mı çıkacaksın? Hadi çık bakalım. Hadi çık bakalım ona Görkem. Hadi çık oğlum. Binmeyeceksin mi? Gel. Gel. Gel bakalım oğlum. Gel oradaki salıncağa gidelim seninle Görkem. Bak oradaki salıncağa gidelim seninle, gel. Hadi gel. Hadi gel bakalım. Gel gidelim, öteki salıncağa binelim. Gel. Bak orada da var salıncak. Kaydıraktan kaymayacaksın mı? Hadi bak orada da var Görkem, bak orada da bir sürü salıncak var ya. Salıncaklara gidelim seninle. Hop, aferin sana. Bak hadi koş. Hadi koş bakalım, oradaki salıncağa binelim anneciğim. Hadi koşabilirsin. Hadi koş, salıncağa gidelim. Yavaş ya, ya yavaş Görkem ya.